Genç yaşında üst düzey görevler aldı partide. Milletvekili, genel başkan başdanışmanı, genel başkan yardımcısı, yerel yönetimlerden sorumlu kişi olarak görev yaptı. Ahmet Akın'dan bahsediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok genç yaşta çok önemli görevler üstlenmiş. Bir anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin gülen yüzü, samimi yüzü Ahmet Akın'dan bahsediyoruz. Ankara, İstanbul ve Aydın'ı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi açıklamıştı büyükşehir adaylarını biliyorsunuz. Dördüncü açıkladığı büyükşehir adayı da Ahmet Akın oldu. Ahmet Akın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Ee, iki bin on dokuzda da adaylığı açıklanmıştı biliyorsunuz. Ee, Ahmet Akın'ın Balıkesir'de çok seviliyor ve her karışında bir anlamda izi var Ahmet Akın'ın. Benim ailem diyor Balıkesirlilere. Balıkesirliler de evladı olarak görüyor Ahmet Akın'ı. iki bin on dokuzda ittifak söz konusuydu biliyorsunuz İyi Parti ile. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Balıkesir Cumhuriyet Halk Partisi adayı Ahmet Akın'dı ama yapılan ittifak neticesinde İyi Parti'ye bırakıldı. Küsmedi Ahmet Akın, alınmadı da partisinin verdiği görevle de yoluna devam etti. Ama şimdi iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin açıkladığı dördüncü Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ahmet Akın oldu. İlk değerlendirmesini de yaptı. İnsanları ayrıştırmadan bir milyon aşkın nüfusu ile Türkiye'yi doyuran il Balıkesir için çalışacağız. Köylüsü, çiftçisi, emeklisi, esnafı, işçisi herkesi kucaklıyorum. Onlar kazansın, onların yüzü gülsün diye adayım. Projelerimiz hazır. Yakında hepsini vatandaşlarımız ile, hemşerilerimiz ile paylaşacağız. Milletvekili olurken de söyledim. Balıkesir benim ailem. Hep söyledi zaten. Artık kaybetmek yok, kazanan bir Balıkesir için çalışacağız dedi. E, durum onu gösteriyor ki e, Balıkesirlerin beş yıldan beri beklediği aday açıklandı efendim. Zaten tek adaydı. E, bütün anketlerde Ahmet Akın çıkıyor Balıkesir'de. Uzak ara farklı Ahmet Akın çıkıyor. E, dolayısıyla da Balıkesirlilerin beklediği bir adaydı. Malumun ilanı olmuş efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Akın. Başarılar diliyoruz.